Evet arkadaşlar, elektrokimya ünitesinin son bölümü 3. seans olarak anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Elektrokimya geniş bir ünite. 4 ana başlığa ayırmıştık. Redoks, yükseltgenme, indirgenme reaksiyonları, aktiflik, <clears throat> elektrokimyasal piller, pil gerilimini etkileyen faktörler, Nernst denklemi, E0 değerleri gibi kavramlar ve derişim pilleriydi. Elektroliz kendiliğinden gerçekleşmeyen istemsiz olaylarda elektrik enerjisi yardımıyla bileşikleri ayrıştırma işlemiydi. Burada katotta katyon indirgenir, anotta anyon yükseltgenir felsefesi önemliydi. Birkaç anyon ve katyon bir arada verildiğinde katotta indirgenme eğilimi en yüksek olan katyon, yani en pasif olan açığa çıkacaktı. Anotta da yükseltgenme eğilimi en yüksek olan anyon, yani yine en pasif olan açığa çıkacaktı. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle bir soru gelecek. Tahmin tabii ki. Şimdi Faraday yasaları elektrolizde anot ve katotta biriken madde miktarlarıyla ilgili bir kavramdır. Faraday yaptığı elektroliz deneylerinde şu sonuçlara ulaşmış. Daha önce Crookes tüplerinde ve Thomson'ın yaptığı deneylerde ve Millikan'ın yağ damlası deneyinde bir elektronun taşıdığı elektriksel yük bulunmuştu. Bir elektronun taşıdığı elektriksel yük 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulondur. Biz elektrona eksi 1 diyoruz ama o bizim bağıl kabul ettiğimiz yüktür. Yoksa gerçekte bir elektronun elektriksel yükü 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19'dur. Protonunki de aynı değere eşittir. Elektron ve proton birbirini nötralize eder. Biz bir elektronun taşıdığı bu yükü 1 mol elektron yüküne çevirmek istersek Avogadro sayısıyla çarpmışız arkadaşlar. 1 mol elektronun elektriksel yükü 96.500 kulondur yaklaşık. Faraday bunu kendi bulduğu için 96.500 kulonu <clears throat> bu elektrik yüküne 1 mol elektron yükü ya da 1 Faradaylık yük olarak tanımlamış. <clears throat> Devreden geçen elektrik yükü devreden geçen akım şiddeti ve süreyle doğru orantılıdır. Yani Q eşittir I çarpı T'dir arkadaşlar. Kulonun eşiti de buradan amper çarpı saniye olarak tanımlanabilir. Birinci Faraday yasası bu elektrik yüküyle ilgili olarak devreden geçen elektrik yük miktarıyla elektrotlarda biriken madde miktarı doğru orantılıdır. Yani akım şiddetiyle süreyi ne kadar uzun tutarsak anot ve katotta biriken madde miktarı da o kadar fazla olacaktır.
Şimdi birinci Faraday yasasıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Erimiş alüminyum klorür sıvısının elektrolizinde 40 amper akım 30 dakika uygulanırsa diyor. Katotta ne kadar alüminyum metali birikir? Anotta açığa çıkan klor gazı normal koşullarda kaç litredir olarak sormuşuz arkadaşlar. Bazen işlem kolaylığı olsun diye bir Faraday 96.500 yerine 96.000 alınabilir. Elektrolizin temel felsefesi kimya sözcüğünden anlıyorduk arkadaşlar. Kimya, katotta indirgenme, anotta yükseltgenme oluşuyordu. Demek ki katotta alüminyum artı 3 iyonları indirgenecek metalik alüminyuma. Anotta da klor eksi 1 iyonları klor gazına. Arkadaşlar burada alüminyumun klorürde klorun alt indisinin 3 olması sizi ilgilendirmez. Yani en kolay yükseltgenmeyi nasıl yazıyorsanız öyle yazarsınız. 2 klor, klor 2, 2 elektron. İlla ben 3 ile yazacağım dersen 3 klor, 3 bölü 2 klor gazı olur. Yine aynı şey olur oran olarak. Umarım ne demek istediğimi anladınız. Şimdi devreden geçen yük miktarı 40 amper 30 dakikaydı. Biz bunu klona çevirmişiz. 1 dakikanın da 60 saniye olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. 72.000 kulon yük geçmiş. 72.000'in de 96.000 ile işlem yaparsanız 4'te 3'ü yani 3 bölü 4 faradmış arkadaşlar. 3 bölü 4 faratı elektronun altına yazıyoruz. Alüminyumun mol sayısı değil. Devreden geçen elektrik yük miktarı. 3 bölü 4 farad gördüğünüz gibi 3 bölü 12 yani 1 bölü 4 mol alüminyum açığa çıkarır. 3 bölü 4 farad aynı zamanda 3 bölü 8 mol klor gazı açığa çıkarır. Elektron ve katsayıların ilişkisinden. Sonra bunların basit hesaplarını yapmışız. Alüminyum 1 bölü 4 moldü. 6,75 grama karşılık geliyor. Klor normal koşullarda 22,4 litre 1 molü, 3 bölü 8 molü de 8,4 litre olarak bulunur. Son 2-3 yılda arkadaşlar bu Faraday yasalarından bu şekilde problemler soruluyor. Yine bu Faraday'ın birinci yasasıyla ilgili bir diğer soruyu birlikte çözmeye çalışalım. Erimiş kalsiyum klorür sıvısının elektrolizinde katotta 4 gram açığa çıkaran elektrik yükü 20 amper akımla kaç dakika uygulanmıştır? Anotta açığa çıkan klor gazı kaç litredir demiş arkadaşlar. Katotta katyon indirgeneceğine göre kalsiyum artı 2 iyonları indirgenecek. Kalsiyum toprak alkali metal ve 2A'da. 4 gram kalsiyum 0,1 mol yapıyor. 0,1 mol içinde 0,2 farad geçmesi lazım arkadaşlar. Q eşittir I çarpı T'den Q yerine 0,2 çarpı 96.000 yazmışız. 20 amper T çarpı 60, yani dakikaya çevirmişiz. Buradan da 16 dakika gelmiş arkadaşlar. Yine anotta klor eksi 1 iyonları klor gazına yükseltgenecek. Denkleme göre 0,2 faradda 0,1 mol klor gazı açığa çıkarır. O da normal koşullarda 2,24 litredir. İkinci Faraday yasası. Bu da önemli bir yasa arkadaşlar. Devreden 1 Faraday elektrik yükü geçtiğinde koşul cümlesi. Ne diyor koşul cümlesi? 1 Faraday elektrik yükü geçtiğinde elektrotlarda biriken madde miktarına bir eşdeğer gram denir. 1 Faraday'ın açığa çıkardığı madde miktarı bir eşdeğer gram olacakmış. Örneğin erimiş potasyum klorür dediğimizde potasyumun 1A grubu olduğunu unutmayın. 1 Faraday yük 1 mol potasyum açığa çıkarır. Dolayısıyla potasyumun bir eşdeğer gramı mol kütlesine eşittir. Peki artı 2 yüklü bir katyonumuz olsaydı, örneğin magnezyum klorür demiş. Koşul cümlesi ne diyordu? 1 Faraday yük geçsin. 1 Faraday yük geçince 1 bölü 2 mol magnezyum açığa çıkarır. Bunun da bir eşdeğer gramı 12 gramdır. Yani aynı yük 39 gram potasyum çıkardığında 12 gram da magnezyum çıkarıyor. Bunların eşdeğer gram sayıları aynıdır. Molleri ve kütleleri farklıdır. Örneğin katotta artı 3 yüklü iyonumuz alüminyum elektroliz edildiğinde koşul ne diyordu ikinci Faraday yasası? Devreden 1 farad yük geçsin. 1 farad yük 1 bölü 3 mol alüminyum çıkarır. Alüminyumun eşdeğer gramı 1 bölü 3 moldür. Bu da 9 grama karşılık gelir. Yani bu oran 3 madde içinde sabittir. Aynı miktar yük devreden geçtiğinde kütleler arasındaki oran 39, 12 ve 9 şeklinde olmak zorundadır. Bir faradın açığa çıkardığı madde miktarına bir eşdeğer gram denir arkadaşlar. Bunu da böylelikle sepetimize atıyoruz. Devam ediyoruz.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Faraday'ın üçüncü ve son yasası. Bu da sıkça çıkıyor. Seri bağlı. Buradaki anahtar sözcük bu arkadaşlar. Seri bağlı elektroliz kaplarında devreden geçen yük miktarlarını daima birbirine eşitliyorsunuz. Fizikteki elektrik devrelerinde olduğu gibi. Paralel bağlı olursa bu kimyanın ilgi alanına çok girmez arkadaşlar. Bu tür sorularda seri bağlı sözcüğünü görmeniz ne yapacağınızla ilgili size fikir veriyor. Devreden geçen yük miktarlarını eşitleyeceksiniz demiş ve örneğine geçmiş. Seri bağlı elektroliz kaplarında erimiş magnezyum klorür ve XClN tuzları elektroliz ediliyor. Katotlarda 7,2 gram magnezyum, 10,4 gram X birikiyor. Buna göre X'in sülfat tuzunun formülü nedir? Anotlarda çıkan klor gazı toplam kaç litredir normal koşullarda? Şimdi magnezyumun yükü belli arkadaşlar. Artı 2 MgCl2 oradan anlayabiliriz. X'in yükünü bilmiyoruz. XClN demiş ama klor eksi 1 olduğu için X'in yükü çaprazlamayla artı N olarak alınabilir. Arkadaşlar metallerin kütleleri ve mol kütleleri belli. Buradan metallerin molünü bulabilirsiniz. 7,2 bölü 24'ten magnezyum 0,3. 10,4 bölü 52'den de X'imiz 0,2 mol. Asıl esprisi burada oklarla gösterdiğim yer. Seri bağlı kaplarda devreden geçen yükler ne olacaktı? Eşit olacaktı. İkisinden de 0,6 farad geçmiş arkadaşlar. Nereden anladık 0,6 farad geçtiğini? 0,3 mol magnezyum açığa çıkmış. Bunun için gereken elektrik yükü 2 katı 0,6 farad. İkinci denklemede 0,6 farad'ı yerine koyduğumuzda N3 olarak bulunur. X'in sülfat tuzunun formülü demiş arkadaşlar. Sülfat kökünü artık eksi 2 olarak tamamınız biliyordur. Çaprazlayıp tuzun formülünü bulmuşuz. Anotlarda çıkan klor gazının toplam hacmi demiş normal koşullarda. Arkadaşlar iki tuzda da klor gazı açığa çıkacak. Dolayısıyla birinci anot ve ikinci anotta çıkan klorlar alt indislerine bakmaksızın birbirine eşit olur. Neticede klor eksi 1'den sıfıra gidiyor. Bunu biraz önce de söylemiştim. Yani anot 1'de de klor çıkıyor, anot 2'de de klor çıkıyor. Dolayısıyla devreden geçen toplam yük 1,2 farad olacak. Bu da 0,6 mol klor gazına karşılık gelir. 0,6 molün yarısı anot 1'de, yarısı da anot 2'de çıkar. Toplam klor gazının hacmi de mol hesabıyla bulunur. 0,6 mol 13,44 litredir.
Peki yine bir sayfayı değerlendirmek ve konuyu anlamanız açısından bir soru daha türetmişim. Seri bağlı elektroliz kaplarında erimiş lityum klorür ve alüminyum klorür tuzları elektroliz ediliyor. Katotlarda toplam 16 gram madde birikiyor. Arkadaşlar onu aşağı yazmışım. Unutmuşum yazmayı. Buna göre devreden geçen yük miktarı nedir diye sormuşuz. Burada önemli olan öğrenci bunları kafadan bile yapabilir arkadaşlar. Lityumun yükünün artı 1 olması, alüminyumun yükünün artı 3 olmasıdır. Yükle mol sayısı ters orantılıdır. Yani lityum artı 1 ise devreden geçen 3x dersem alüminyum için de 3x diyeceğim yük miktarına. Lityumun mol sayısı 3x ise alüminyumun mol sayısı x olmak zorunda. Katotlarda toplanan madde miktarı deyince lityumla alüminyumun kütlesi toplamıdır. Lityum yerine 1 molü 7 gramsa 3x molü 3x çarpı 7 gramdır. Alüminyumun 1 molü 27 gramsa x molü 27x gramdır. Buradan devreden 1 bölü 3x olarak bulmuşuz arkadaşlar. Yalnız devreden geçen yük miktarı x değil 3x'ti. Dolayısıyla 3x de 1 farada eşit olur. Umarım anladınız. Seri bağlı elektroliz sorularından bir tane daha. Bakın kalem bile oynatmazsınız arkadaşlar. Birisi magnezyum klorür, öbürü XCl3. Şimdi magnezyum artı 2, X artı 3 olduğunu gördüğünüzde magnezyumun mol sayısı 3x olursa X'in mol sayısı 2x olacak. X yerine başka bir değişken de söyleyebilirdim. Çünkü metale de X demişim. Neyse. X'in atom kütlesi nedir diyor. Şimdi magnezyum 36 bölü 24'ten virgül kayabilirsiniz. 0,15 mol. 0,15 mol için gereken nedir? 0,3 farad'tır. 1'e 2 elektronlu. X artı 3, 3 elektron X demiş. Seri bağlı olduğu için devreden yine 0,3 farad geçmiştir. 0,3 farad'da 0,1 mol X biriktirecek. 0,1 mol X soruda 5,6 grammış. 1 molü de 56'dır. Tabii ki bu demir atomudur. Biraz kimyayla haşır neşir olan varsa buna hidrojen falan demez herhalde, demirdir. Evet, elektrolizde sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdiye kadar erimiş tuzların elektrolizi anlatıldı. Erimiş tuzların elektrolizinin felsefesi kolaydı. Neydi o felsefe? Katotta katyon indirgenecek, anotta anyon yükseltgenecek ve dip dibe hashtag ile ikisinin de pasif olanlarını seçiyorduk. Yani katyonlardan indirgenme potansiyeli en yüksek olanı, anyonlardan da yükseltgenme potansiyeli en yüksek olanı. Israrla aynı şeyleri vurguluyorum çünkü bunları soruyorlar arkadaşlar. Umarım ne dediğim anlaşılıyor.
Mesela sulu sofra tuzunun elektrolizi demişiz. Sulu sofra tuzunun elektrolizinde çözeltide bol miktarda sodyum artı, bol miktarda klorür eksi, bol miktarda su, eser miktarda yok denecek kadar OH ve yok denecek kadar H artı vardır. Neden yok denecek kadar? Çünkü nötral bir çözeltide 25 derecede H artı ve OH derimi 10 üzeri eksi 7 molara eşitti. Nötral bir çözeltinin pH'i 7 idi. Asit ve bazlara bir gönderme yapmış oluyoruz. O halde burada katot ihtimallerim sodyum indirgenebilir, bir olasılıktır. Hidrojen indirgenebilir, bir olasılıktır. Su indirgenebilir, bir olasılıktır arkadaşlar. Burada indirgenme potansiyeli en yüksek olan hidrojen demişiz. İkincisi arkadaşlar. Ama hidrojen 10 üzeri eksi 7 yani yok denecek kadar az, az olduğu için onu ihmal ediyoruz. Olası değil yani. Sodyum çok aktif bir metal. Elektron vermeye bayılıyor. Elektron vermeye bayılırsa elektron alması çok zor olacak ki eksi 2,71 volt. O halde katot tepkimemiz tik attığım suyun indirgenmesi olacak arkadaşlar. Katotta su indirgenecek. Suyun indirgenmesinde hidrojen iyonları hidrojen gazına dönüşür ve çözeltiye OH iyonu verilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çünkü yorum sorularında çözeltinin asitliği bazlığı soruluyor. Eğer su indirgenirse ortam bazikleşir çözeltiye OH iyonu verildiği için. Şu klişe cümleme de lütfen dikkat edin. Altını çizdiğim yerleri Haziran'ın sonuna kadar unutmayın arkadaşlar. Eğer aktif bir metalin sulu çözeltisi elektroliz edilirse katotta kesinlikle hidrojen gazı açığa çıkar. Su indirgenince hangi gaz çıkacakmış? Hidrojen gazı ve çözelti bazikleşir. Neden bazikleşti arkadaşlar? Ortama OH iyonu verildiği için. Anota geldiğiniz zaman klorür yükseltgenebilir. Su yükseltgenebilir. OH da yükseltgenebilir ama OH'ı yine ihmal edeceğiz. Neden ihmal ediyoruz? Çünkü nötral bir çözeltide OH eksi derişimi de 10 üzeri eksi 7'dir. Yok denecek kadar azdır. O halde iki tane olasılık kaldı. Ya klorür iyonları yükseltgenecek ya su yükseltgenecek. Sadece buna baktığımızda suyun yükseltgenmesi beklenir. Ama su indirgenmeyi tercih etmişti. Dolayısıyla yapılan deneylerde suyun yerine klor gazı açığa çıkar arkadaşlar. Bazı kitaplarda bu çelişkiyi AYT adayları çalıştıklarında testlerde görebilir. Kitabına göre oksijen gazı çıkarıyorlar, kitabına göre klor gazı. Ama yapılan deneylerde klor açığa çıkmış. Sanki çelişki var dememin sebebi o. Eğer sadece E0 değerlerine baksaydık, anotta suyun yükseltgenmesi gerekecekti. Ama su indirgenmeyi tercih ettiği için Anotta halojen varsa kesinlikle önce halojen açığa çıkar arkadaşlar. Halojenlerin de çıkma sırası iyot, brom, klor şeklindedir. Bir önceki dersimizde iyot gibi açığa çıkmaktan bahsetmiştik. Eğer halojen yok da nitrat, fosfat, sülfat tuzları varsa bu sefer arkadaşlar anotta oksijen gazı çıkar. Bunu yapıştırabilirsiniz. Oksijen gazı çıktığında da ikinci denkleme göre, suyun yükseltgenme denklemine göre çözelti asidikleşir. Yani çözeltinin pH'ını, pOH'ını sorduklarında buna göre yorum üreteceksiniz. Suyun indirgenmesinde bazikleşiyor, suyun yükseltgenmesinde çözelti asidikleşiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Bakın arkadaşlar, size sulu çözelti verildiğinde sadece şu örneğe bakarak, 8 tane örneğe bakarak anot ve katotta nelerin oluşabileceğini yorumlayabilirsiniz. Mesela sulu çözelti, sofra tuzu, sodyum klorür, sodyum sülfat demişiz. Potasyum bromür, potasyum nitrat demişiz. Bu dördünü önce bir inceleyelim. Bu ilk dördünde metale baktığımızda sodyum ve potasyum aktif metal arkadaşlar. Eğer aktif metalin sulu çözeltisi ise katotta su indirgenip hidrojen açığa çıkacak, çözelti kesinlikle bazikleşecek. Erimiş tuz değil arkadaşlar, sulu çözelti. Peki anot olasılıklarında zaten dip dibe hashtag ile size bunları verecekler. Ama verdiğim bilgiye göre bir önceki sayfada anotta halojen varsa halojen, nitrat, sülfat, fosfat gibi kökler varsa da oksijen çıkar demiştim. Birincide klor, ikincide oksijen, üçüncüde brom, dördüncüde yine oksijen gazı açığa çıkar. Peki son dört örneğime geldiğimde bakır artı 2 tuzları ve gümüş tuzları verilmiş arkadaşlar size. Bunlar soy metallerdi, unutmayın. Dolayısıyla hidrojen yerine soy metal öncelikle açığa çıkacak katotta. O yüzden katotta bakır bakır, gümüş gümüş. Aktif metal olsa hidrojen diyecektim. Anotu belirlerken halojen varsa halojen, sülfat, nitrat, fosfat gibi kökler varsa da oksijen arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bunlar size bir sıralamayla verilir.
Soru demişiz. Bakır nitrat sulu çözeltisinin elektrolizi. Yukarıdan kopya da çekebilirsiniz. Birinci öncül, katotta önce bakır açığa çıkar. Anotta oksijen öncelikle açığa çıkar. Çözeltinin pH'i artar demiş. Düşüneceğiz arkadaşlar. Zaten elektron verme potansiyellerini de size sıralamış. Dip dibe hashtag ile bakır ve hidrojeni katot için, eksi yüklüleri de anot için düşüneceksiniz. Dolayısıyla katotta bakır açığa çıkacak, pasif olan. Anotta da OH'ın yükseltgenme eğilimi nitrattan büyük olduğu için oksijen gazı açığa çıkacak. Katotta önce bakır açığa çıkar, doğru arkadaşlar. Anotta önce oksijen çıkar, bu da doğru. Peki OH'ın yükseltgenmesi suyun yükseltgenmesi demektir. Su yükseltgendiği zaman çözeltideki H artı derişimi giderek artıyor. H artı derişimi arttığı için asitlik artar, pH azalır. Cevabımız 1-2. Yine bir örnek vermişim arkadaşlar. Çünkü bunlar önemli çıkabiliyor. Potasyum klorür. Önce öğrenci düşünür. Aktif metal tuzu ve halojen var. Ya da verilen dip dibe mantıklarını düşündüğünde. Dip dibe de katot için potasyum ve hidrojeni, anot için de klor ve OH'ı düşünecek öğrenci. Anotta klor açığa çıkar, doğru. Katotta hidrojen açığa çıkar, doğru. Çözelti bazikleşir, bu da doğru. Bazikleşmesinin sebebini de yazmışım arkadaşlar. Su indirgendiğinde hidrojen gazı çıkarken OH derişimi artıyor. OH neyin simgesiydi? Bazlığın. Dolayısıyla bazlık artar. Son sayfamız arkadaşlar. Korozyon. Korozyon metalin aşınması demektir. Tepkimeye girmesi demektir. Metal ya da alaşımların tepkimeye girerek aşınması olayına denir. Demirin paslanması, gümüş eşyaların zamanla kararması, heykellerin aşınması, bakır tencerelerin var mı bilmiyorum artık evlerde de eskiden olurdu. Yeşillenmesi, dibi yemyeşil olurdu. Bunlar metalin aşınması ve korozyon olayıdır arkadaşlar. Köprü, gemi, petrol boruları, hava gazı tankları korozyondan korunmak için daha aktif bir metal kullanılır. Şimdi arkadaşlar bu metalleri koruyabilmek için daha aktif bir metal kullanırsanız o aktif metal kendisini kurban eder. Ana maddeyi, bu maddelerin yapıldığı ana maddeyi korur. Biz bunlara kurban metal diyoruz. Bu koruma işlemine de katodik koruma diyoruz. Kurban anot ya da kurban metal kendisini feda ederek ana maddeyi korur demişiz arkadaşlar. Elektrolizin bir temel felsefesi de kaplamacılıktır. Kaplayacağımız madde örneğin çay kaşığı, biz onu gümüşle kaplamak istiyoruz.
Çay kaşığını katot olarak seçeriz. Gümüş metalini anot olarak seçeriz ve gümüşün bir çözeltisi de elektroliz kabında kullanılır. Zamanla gümüş iyonları çay kaşığının üzerinde indirgenerek çay kaşığının kaplanmasına sebep olur. Örneğin mesela gümüş kaplama çiçekler, hediyelik eşyalar falan satılıyor. Onları da görmüşsünüzdür. Bunun temel felsefesi basitçe budur. Bu 2019'da gelen soruya benzer bir soruyla konuyu bitiriyorum arkadaşlar. X çubuk Y artı 2 iyonlarını içeren bir çözeltiye daldırıldığında zamanla X çubuğun aşındığı gözleniyor demişiz. İkinci düzenekte X çubuğa Z çubuk bağlamışız. Bu sefer X yerine Z'nin aşındığı gözleniyor diyor. Buradan ne anlayacağız arkadaşlar? Z kendisini X'e kurban etmiş, feda etmiş. Demek ki Z metali X'ten aktif, X metali de Y'den aktif. Z burada ne görev yapmış dersek, kurban elektrot görevi yapmış. Yani X'e katodik koruma uygulanmış. Bu da benden size bayram hediyesi arkadaşlar. Elektrokimyanın sonu. Yani lütfen bunları izleyip faydalanalım arkadaşlar ya. Çok eskilerden böyle imkanlar yoktu. Şimdi sizin elinizde bu tür imkanlar var. Lütfen faydalanın. Peki, teşekkür ediyorum.